Soru 1. Atatürk'ün askeri gücün ve siyasetin ayrılmasını istediğini biliyorum ama militarizm bu düşünceye karşı. Mustafa Kemal Atatürk, Harp Akademisi 1. sınıftayken, 2. Abdülhamit'in hafiyelerince gözaltına alınarak Yıldız Sarayı'ndaki mahkemeye götürülür. Mahkeme heyeti, siz askersiniz. Kapitülasyonları tenkit etmişsiniz. Siyasete karışamazsınız. Neden öyle konuştunuz, diye sorar. Atatürk'ün hala durmakta olan mahkeme kayıtlarında, şu sözleri yer almaktadır. Memleketin vaziyeti, iktisadiyesi ve aynı zamanda siyasi hali de, bizim vazifemizdir. Çünkü harpler, artık siyasi ve iktisadi karakterlerini, bütün vaziyetiyle ortaya koymaktadırlar. Meseleyi sadece vuruşmak olarak gören, memleketin siyasi iç vaziyetiyle ve tabii iktisadi vaziyetiyle, münasebet kurmayan zabıtanın, muvaffak olması kabil değildir. Bana siyaset yapıyorsunuz ithamında bulunuyorsunuz. Hayır, bu siyaset yapmak değildir. Siyaset yapmak, ayrı şeydir. Memleketin, vatanın umumi halini bütün meseleleriyle görmek, çok ayrı şeydir. Sözlerden anlaşıldığı üzere, meseleyi sadece vuruşmak olarak gören, cümlesi, militarizm ilkesinin derinliğini anlatıyor. Memleketin siyasi iç vaziyetiyle ve tabii iktisadi vaziyetiyle münasebet kurmayan cümlesinde, ordunun, tek başına, memleketin ekonomi ve iç siyasetiyle ilişkisiz bir halde, yani yalnızca savaşarak muvaffak olmayacağı vurgulanmakta. Ulusal sosyalist düşünce sistemi de, siyasete ordu müdahalesi yapılmasını veya totaliter bir rejim anlayışını savunmuyor. Ordu kendi görevini, siyasi kademede kendi görevini yapmaktadır. Eğer, soruda bahsettiğiniz üzere, ulusal sosyalist düşünce sisteminde ordunun, devlet yöneteceği konusunda, bir yanılgıya kapıldıysanız, hazırlamış olduğumuz içerikleri henüz izlememişsinizdir. Mecliste, meslek grupları bilirkişiler, siyasi partiler ve ulus yer alır. Ordu, devlet yönetmiyordur. Soru 2. Ekonomik olarak sosyalizm, Karl Marx'ın düşüncesi değil mi? Nasıl anti-Marksist oluyorsunuz? Bu soruyu aslında, hem Marksist, aynı zamanda da Atatürkçü olduğunu iddia edenlere sormak gerekirdi. Biz cevaplayalım. Marx, Fransa'da İç Savaş'ın Birinci Yazma Denemesi adlı çalışmasında şöyle diyor. Bütün devrimlerin sonucu sadece bu öldürücü kabusu, yani burada, devleti kastediyor, kaldırıp atacağı yerde, devlet aygıtını daha da yetkinleştirmek oldu. Marx, devleti toplum üzerine yapışmış bir parazit olarak görüyor. Marksizm, sınırların kaldırılması, devlet yapılarının olmaması, bayrak, vatan, millet gibi ibarelerin dünya genelinde işçi devrimiyle ortadan kaldırılması, üretim araçlarının devlet yapısı altında değil, doğrudan üretici güçte, yani temelde sahipsiz ve herkesçe ortak kullanılması gerektiğini savunan, materyalist bir düşünce sistemidir. Tüm bu ibareler, ulusal devlet yapısına, temelde devlet yapısına ve hatta insanın varoluşuna aykırıdır. Birbirine tüm yönleriyle, tamamen zıt bu iki görüş, sosyalist ekonomide de ayrılır.
Karl Marx'a göre, üretim araçları devletin de değildir. Çünkü devlet yoktur. Her şey herkesindir. Eğer bir devlet yapısı varsa, sınıflar yaratılacak ve üretici işçi sınıfı, kapitalist düzende sömürülecektir. Ulusal sosyalist ideoloji, üretim araçlarının yalnızca devlet sahipliğinde olması gerektiğini savunur. Kapitalizmi, iç piyasada dışlayan ulusal devlet yapısı, üretim araçlarını kontrol ederken, kendi ulusuna bu araçları işletme hakkı verir. Aynı zamanda komünizmin aksine, ulusun, şahsi mülk edinim hakkı da vardır. Özel mülkleri, vatandaşlara aittir. Görüldüğü üzere birbiriyle tamamen zıt görüşlerdir. Yani ulusal sosyalizm, anti-Marksisttir. Soru 3. İktidara geldikten sonra bu yaptıklarınız bazı kitlelerin zoruna gidip iktidardan düşebilirsiniz, yaptıklarınızı yerinize gelen parti nasıl toparlayacak? Bu varsayımlara dayalı sorunuzun bir yanıtı maalesef yok. Bir sistemi anlatmaktayız, yani olması gerekeni. İktidarda değiliz. Bazı kitlelerin zoruna gidecek adımlar atmadık. İktidardan düşmedik. Hiçbir şeyi dağıtmadık. Gelen partinin neyi nasıl toparlayacağı konusunda da biz bilgi sahibi değiliz. Tekrar belirtmek gerekir ki, varsayımlara dayalı sorunuzun bir yanıtı maalesef yok. Soru 4. Çin, ABD ve Avrupa ile ilişkileriniz nasıl olacak? Günlük değişen dış siyaseti, bugünden ve bugünün perspektifiyle yorumlamak, bugünün devlet yapılarına ve tansiyonuna göre politikalar geliştirmek hatalıdır. Eğer ulusal devletin, dış siyasetteki genel duruşunu sormak istediyseniz, bu soruyu şöyle yanıtlayalım. Ulusal devlet, dış siyasi arenada, uyum yasalarına karşıdır. Ulusal devlete göre, global çapta, söz sahibi olmadığımız ve ulusal devletin çıkarlarını koruyan maddelerin bulunmadığı, kısacası Türkiye devletinden bağımsız yaratılan hiçbir anlaşma, ulusal devlet yapısında bağlayıcı nitelikler taşımaz. Antarktika Anlaşması, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Uluslararası Deniz Hukuku, Schengen, NATO, Uzay Antlaşması ve benzeri global anlaşmalar için yeniden masaya oturulmadığı ve Büyük Türkiye Devleti'nin tam bağımsızlığının tanınmadığı hiçbir düzen için yaverlik edilmez. Bu anlaşmaların hiçbiri, ulusal devlet tarafından tanınmamaktadır. Stratejik olarak yüksek öneme sahip olan topraklarımız ve güçlü devlet yapısı, bu anlaşmalar karşısında ulusal menfaatleri korumak için tüm adımları atar. Devlet, tüm devletlerden bağımsız bir biçimde teknoloji üretebilir. Madenlerini çıkarabilir, işleyebilir. Denizlerinde, karasında, hava sahasında hür ve bağımsızdır. Ulusal devlet, istediği her devletle stratejik, ticari yahut askeri anlaşmalar yapabilir, bunun için hiçbir komiteden izin almak yükümlülüğünde değildir. Ulusal devletin vatandaşları, dünya genelinde her devlette, diğer dünya devletleri vatandaşları gibi özgürce vizelendirilir.
Ulusal devletin vatandaşlarına vize uygulayan her ülke için, devletin vize uygulamaları da eş statüde konumlandırılır. Türk ulusu, bir ülkeye gidebilmek için belirli vasıfları yerine getirmek zorundaysa, aynı vasıflar o ülke vatandaşlarından da talep edilir. Türk ulusu hür ve bağımsızdır. Devlet, ne Orta Doğu, ne de Avrupa ülkesidir. Topraklarımız, kendi medeniyeti, kendi kültürü, kendi standartları olan, hür ve bağımsız dünya ülkesidir. Medeniyetin yaratıcısıdır. Soru 5. Atatürkçü müsünüz? Bizler, tarihimizi birbirinden ayırmayız. Ulusal sosyalistler, tarihini, yalnızca o dönemin şartlarına göre değerlendirir ve ele alır. Bize göre, tarihimiz boyunca bu ülke için hizmet veren tüm liderler, aynı saygı ve sahiplenmeyi hak etmektedir. Yüksek medeniyetimizin tüm yaratıcıları, bizlere onurlu bir tarih bıraktılar. Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları, bizlere daima yol gösterici olmuş ve olmaya da devam edecektir. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu ve padişahları da, medeniyetimizin temelleyicileridir. Bizlere bugünleri yaratan atalarımıza, saygı ve minnet duymaktayız. Atatürk'ün fikirlerini, ulusal düşünce sistemini ve yaratmak istediği çağdaş Türk toplumunu, iyi gözlemleyiniz. Orada, bizi bulacaksınız. Soru 6. Yakında bir parti kurmayı planlıyor musunuz? Bizleri, hiçbir zaman televizyonlarda, takım elbiselerimizle görmeyeceksiniz. Önceden kurgulanmış sorularla, ışıklı stüdyolarda, ekran karşısından ulusa, bir gelecek vaat edemeyiz. Tabelalar asıp, üyelik ücretleri toplayamayız. Mezarlıkları ziyaret edip, bunu sergileyemeyiz. Hiçbir şey yokmuş gibi, sizlere, gülücükler saçamayız. Bayramlar kutlayamayız. Her şey çok güzel olacak diyemeyiz. Barış naraları atamayız. Dini inançlarınızı sorgulayamayız. Biz, isimlere atfolunmamış bir fikiriz. Ait olduğumuz yer, milletin sinesidir. Bugüne kadar sine-i millet, yalnızca siyasi bir koz olarak kaldı. Ve hiçbir parti bunu gerçekleştirmedi. Milletin içinden çıkmayan ve odak noktası hiçbir zaman millet olmayan siyasiler, nasıl millete dönebilirdi ki? Sine-i millet, ancak halkın içinden çıkan bir grubun, göze alabileceği onurlu bir duruştur. İçlerimizdeki kararlılık, bağlılık ve sadakat duygusu, gelecekte bir gün, ulusal uyanışı sağlayacaktır. O gün, yapmamız gereken her şeyi, milletçe biliyor olacağız. Bunu, birlikte başarmalıyız. Bir gün, bir yangınla. Tüm sorularınız için teşekkürler. Esen kalın.